Biz de belki bir ne diyelim Cem Yılmaz tire Erşan Kuneri dizisi çıkarabiliriz yani. Birkaç bölüm çıkar bu söylediklerinin her birine cevap vermeye kalktığımda unutmamaya gayret ederek şey yapacağım. Söylediklerinin zihnimde kışkırttığı düşünceleri paylaşmaya çalışacağım. Şimdi hani sen başta söyledin ya aslında ilk filmi değil mi şeyle beraber
Evet, Mazhar Alanson'la beraber her şey çok güzel olacak.
Mazhar Alanson'la beraber her şey çok güzel olacak. Aslında bak bu çok enteresan değil mi? Ekrem İmamoğlu'nun <laughs> sloganı buralardan beslenmiş olabilir. Herhalde Ekrem İmamoğlu da yetişme sürecinde, o da genç bir kardeşimiz biliyorsun. Yetişme sürecinde 3 aşağı <laughs> 5 yukarı Cem Yılmaz'la değil mi? Yakın tarihler şey olarak kuşaktaş. Belli ki yani o filmi izlemiş, o filmden çok etkilenmiş. Tabii bir tahmin yürütüyorum yani. Bunları ona sormak gerekir belki. Ama sonuçta 2019 seçimleri <laughs> sonrası her şey çok güzel olacakla bir ölçüde o hani ilk seçimde ne kadardı fark? 15 bin civarı mıydı neydi? İkinci seçimde 600 bin ne patladı biliyorsun.
4'e kadar.
Ve o arada zaten Ekrem İmamoğlu <laughs> dilinden düşmeyen slogan diyelim neydi? Her şey çok <laughs> güzel olacak. Şimdi bu bile aslında bize başka bir şey anlatıyor. Yani o çok güzel bir film. Onun yanı sıra Av Mevsimi'nde Yavuz Turgul'un biliyorsun Şener Şen'in yer aldığı filmde de Okan Yalabık'ın hatırlıyorum. Bulun oyuncu olarak değil mi? Ön plana çıktığı filmde de şahane bir rolü vardı Cem Yılmaz'ın.
Özür dileyerek araya girip şunu söyleyeceğim hocam. Bu filmografisine bahsederken şunu söylemişti bir talk show'da. Russell Crowe'la ve Şener Şen'le film yapan tek Türk'üm.
<laughs> Evet.
Hani bunu da gözetmemiz lazım deyip sonra tekrar sözü size bırakıyorum.
Böyle bir yelpaze, böyle bir yelpaze. Yani işte Yeşilçam'dan Hollywood'a böyle <laughs> bir yelpaze oluşturduğunu düşünmek mümkün Cem'in. Şimdi Cem Yılmaz aslında çok yönlü bir sanatçı ama seçkinleşmesi bu toplumda komedi üzerinden oldu ve bunun bedelini ödüyor aslında. Bütün mesele bu. Yani bugün ben hani sıralıyorsun sen, örnekler de veriyorsun işte söylediklerinden ya da işte Cem'in yaptıklarına ilişkin söylenenleri paylaştın.
Ben bunların Cem Yılmaz'ın derdi olduğunu düşünmüyorum, biliyor musun? Çok açık bir şekilde kara komik filmler başladığından beri Cem Yılmaz anılarını yazıyor aslında Oğuz. Cem Yılmaz anılarını yazıyor. Bir herhalde söyleşi de Okan Bayülgen'le, yanlış hatırlamıyorsam, biz artık emeklilik çağımızı yaşıyoruz da dedi zaten. Yani hayatın içerisinde istediği yere gelmiş, hayatını en çok sevdiği uğraşıları gerçekleştirerek kazanmış, elbette çok büyük bir şöhrete ulaşmış ve bunun sonucu bunun bedelini de ödeyen işte. Çünkü senden sürekli kendini yeniden yeniden üretmeni bekleyen, bir anlamda şöhrete tutsaklık durumunu yaşayan bir insan. Ama bunları çok fazla dert ettiğini ben düşünmüyorum. Belki ona ne dersin diye keşke sorabilsek ama böyle bir derdi olduğunu düşünmüyorum. O anılarını yazıyor. Anılarını yazarken elbette doğası zaten komik Cem'in. Yani sen dedin ya hani bir dönem işte hiperaktif, yerinde duramayan o 90'ların 2000'lerin Cem Yılmaz'ını aslında aktarıyorsun bize. Şimdi o dönemden de biliyoruz, bugün de biliyoruz. Yani burada sohbetimize katılsa ne kadar hani biz ciddi, ağır magazin biliyorsun başlığımız, programımızın başlığı. Ne kadar ağır gitmeye çalışsak da, Tayfun Hoca burada ne kadar ağır ekspres <laughs> takılsa da bir anda programın rengi değişir. Aralara ne şekilde muzikçe girebileceğini tahmin de ediyorum. Yani düşündüğüm zaman da heyecanlanıyorum. Ama sonuçta Cem Yılmaz komediden ibaret değil. Yani Cem Yılmaz toplumunda olup bitenlere duyarlı, elbette hani çok böyle doğrudan eleştirel, politik eleştirel bir performans olduğu söylenemez. Ama bir şekilde zımnen, yani örtük biçimde bütün çalışmalarında toplumsal eleştiri yok mu? Var. Siyasal eleştiri yok mu? Var. Şimdi son Erşan Kuneri şeyinde de var. Demet'inde de var. Yani o işte 8 bölümlük ikinci sezonda da siyasal eleştiri yok mu? Hayır, var. Ama bunu hani çok doğrudan yapan, bunu çok öncelikli olarak kendine dert yapan bir noktada değil. Olmadı. Yani böylesi bir şeyi yok zaten, iddiası da yok. Ama topluma da, toplumsal olaylara da, siyasetin toplumda yol açtığı hasarları da duyarlı bir insan olduğunu sanırım kimse inkar edemez. Kimse inkar edemez. Belli noktalarda işte yapıp ettikleri üzerinden eleştiriler de getiriliyor. Yani ne kadar Türkiye'deki sorunları sahiplenip sahiplenmediği sorgulanıyor. İşte şeyin galasında da işte Türkiye'de şu anda yaşanan kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet üzerine sorular sorulmuş, verdiği cevaplar ortada, her neyse. Yani onun bu çerçevede çok büyük ölçekli bir siyasal eleştiri iddiasıyla ortaya çıkmadığını biliyoruz. Ama topluma da duyarlı, toplumda olup bitenlere de duyarlı, kültürel değişmenin nabzını iyi tutan Türkiye'de bir kere bunu kendi hayatından, kendi yaşadığı dönemin içinde yaptığı, hem kendi dünyasında hem de çevresindeki toplumda yaşananlar üzerinden gözlemleriyle yazıya vuran, yazıyı da sonuçta ekrana çok başarılı bir şekilde yansıtan Türkiye'nin bence çok kıymetli bir insanı, kıymetli ve üzerine titrenmesi gereken bir insanı. Böyle olduğu zaman işte bütün bu söylediklerin, yani o bunu dedi, şu böyle yorumladı, bence anlamsızlaşıyor. Ben kendi adıma Cem Yılmaz'ı izlediğim zaman bir sosyal antropolog olarak beni besleyecek, benim düşüncelerimi kışkırtacak pek çok şey buluyorum. Hep buldum. Yani bu doğrudan hani komediyi patlattığı ve insanları işte filmin başından sonuna kadar kahkaha krizlerine soktuğu yapıtlarda da böyleydi. Bugün de böyle. Bugün çok daha olgun bir çerçevede trajedilerden komediyi çıkararak yol aldığı için de biraz böyle. Başta sana ne dedim? Cem Yılmaz'ı yer yer kahkahalar atarak, yer yerde gözyaşlarımı içime akıtarak izliyorum. Çünkü onun aktardığı dönem, ben tabii ondan <laughs> bir 10 yaş büyüğüm ve işte 60'ların başında bu coğrafyanın, onun anlattığı işte o hani melodramların alabildiğine yaygın olduğu Yeşilçam sinemasında, sonra Türkiye'de yaşanan siyasal şiddetin sonucu olarak ve televizyonun hayata girmesinin sonucu olarak sinema salonlarının boşaldığı ve Yeşilçam endüstrisinin ayakta kalabilmek için seks filmlerine, erotik filmlere yöneldiği, işte Erşan Kuneri kültürel temsilini ortaya çıkaran sosyo-ekonomik ve kültürel altyapı. O dönemleri çok Yani içeriden yaşadım, yürekten yaşadım ve o yüzden elbette anlattıkları sonrası işte 80'li yıllar, Özal dönemi, Özal neoliberalizmi, ona vurgular da var biliyorsun şeyde, Erşan Kuneri 2'de, Semra Hanım'la Turgut Özal'ı <laughs> görüyoruz. Orada pek çok dokundurma var. Yani bana kendi açımdan benim hiçbir sorunum yok. Çünkü aktardığı dünya benim hem bir taraftan gülerek, neşe içinde kahkahalar atarak hem de çok büyük bir hüzünle ve dediğim gibi yani dönemin acılarını da anımsamama yol açarak akıyor, geliyor, bugünlere kadar ulaşıyor. Yani o 80 yaşındaki Erşan Kuneri temsiline soru soran gazetecilere baktığımız zaman Cem'in bizi 70'li 80'li yılların kültürel temsiliyle 2020'lerin kültürel temsilini böyle çank çank tokuşturduğu bir sahneyi izliyoruz biz orada aslında. Şimdi böyle baktığım zaman istersen şunu da söyleyerek yine sözü sana bırakayım. X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı biliyorsun. Sen hangisi oluyorsun? Muhtemelen X oluyorsun.
Ben 90 sonrası, yani 90 kuşağıyım hocam ben.
Ya 90 kuşağı, 90 kuşağı, X kuşağı, X kuşağı, ya Y kuşağı pardon, doğru.
Ben Y kuşağıyım. Y. Yok, Y kuşağı.
Şimdi 2000'ler başı Z kuşağı, 90'lar başı, 80'ler sonu, 90'lar başı Y kuşağı. Benim kızım da Y kuşağı, 89 doğumlu. 70'ler pardon, evet, 70'ler sonu 80'ler başı X kuşağı diyebiliriz. Yani Özal'la birlikte hayata başlayan kuşak X kuşağı. Cem 70'ler başı, o X kuşağına da girmiyor. Ama ona ne kuşağı demek gerekir diye sorarsan, istersen sana şunu söyleyeyim. Kendim için de kullanıyorum sık sık. Belki bir programda denk geldi. Cem Yılmaz T kuşağıdır. T kuşağı nedir? Yaşarken tarih olmuş kuşak. <laughs> Yaşarken tarih olmuş kuşak. Cem'in anlattıklarına baktığın zaman Cem'in işte ona getirilen eleştiriler, abi artık bırak bu işleri, çok yaşlandın, bak bir gram bir dirhem <laughs> bizi güldürmedin, yapma böyle. Hani sözün başında dedim ya, TikTok çağında Cem Yılmaz olmak zordur. Ama Cem Yılmaz sonuçta özellikle son dönemde yaptıklarıyla kendisinin de bir parçası olduğu Türkiye toplumunun nasıl muazzam bir hızla değiştiğini, Bu arada belki teknolojik saatin hızı karşısında kültürel saatin nasıl yavaş işlediğini düşündürebilecek çerçevede bir T kuşağı temsilcisi olarak X kuşağına da selam çakıyor ve onları kucaklıyor. Y kuşağına da selam çakıyor ve onları kucaklıyor. Z kuşağına da selam çakıyor ve onları kucaklıyor. Cem Yılmaz T kuşağıdır ve Cem Yılmaz T kuşağının bir parçası olarak aslında bize bir evrakı metruke sunuyor.